Save for Web iletişim kutusunda bulunan uyumlaştırılmış görünümlerden herhangi birini kolayca özelleştirebilirsiniz. Bu işlem için uyumlaştırılmış görüntü önizlemelerinden birini seçebilir ve iletişim kutusunun sağ tarafındaki ayarları değiştirebilirsiniz. Bu işlem için Optimized sekmesini tıklayın. Save for Web iletişim kutusunun sağ tarafında açılan Preset menüsünden GIF 128 Dither seçeneğini tıklayın. Seçili resmin önizlemesinin altında yer alan bilgiler değişecektir. Şimdi de dilerseniz resmin JPEG veya PNG dosyası biçimindeki görünümlerini inceleyebilirsiniz. Bu işlem için For Up sekmesini tıklayın. Sol altta bulunan resmi seçin. Açılan Preset menüsünde bulunan JPEG seçeneklerinden uygun olanı seçin. Şimdi de resmin sağ altta bulunan kopyasını seçin ve ardından Preset menüsünden PNG 8 128 Ditter seçeneğini işaretleyin. Fakat bu formatı birçok eski web tarayıcısı okuyamamaktadır. Dolayısıyla bu menüden size uygun olan seçeneği belirledikten sonra Progressive onay kutusunu etkinleştirin. Şimdi de Save düğmesini tıklayın. Save Optimize As iletişim kutusuna dosya adı ve konumu girin ve değişiklikleri kaydetmeden dosyayı kapatın.